Merhabalar, Skyrim'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Miraak'ı yenmek için Hermaeus Mora isimli birisi, şu küp vardı ya, devasa bir küp vardı. Açmak için uğraşmıştık. Açtığımız zaman içinden bir kitap çıkmıştı. Kitabı okuduktan sonra garip bir yaratık bizi karşılamıştı. Demiştim ki bu yaratığın kesin dedim Miraak ile bir bağlantısı var. Çünkü Miraak'ın şu anda bulunduğu bölgedeki yaratıklara benziyor biraz. Hakikaten de bağlantısı varmış. Yaratığı gördükten sonra, yani bu Mora'yı gördükten sonra daha doğrusu, dedim demek ki alakası yokmuş, ben yanlış görmüşüm demiştim. Ama varmış. Tabi sevindiğim nokta iyi bir şekilde değil. Hani Miraak'ın dostu değil. Kendisi bir Daedra prensi. Ve Miraak'ı yenmemiz konusunda bize yardımcı olacağını düşünüyoruz. Kazan kontrol. 4. Başka küp var mı bakacağım?
Give up while you still can.
Okey. Bunu açtık. Bu nereye gidiyor? Aqueduct diye bir şey yazıyor. Peki. En aşağıda ne var? Aşağı inersem dönebilir miyim diyecektim. Dönebiliyormuşum. Puh. Peki. Şurada bir şey var. Sanki yokmuş. Daha önce görmediğim madenlere denk geliyorum. Ama hiçbirini toplayamıyorum ne yazık ki. O durumda değiliz. Aşağıda bir sandık var ama üşendim şimdi gitmeye. Şuna bakabiliriz. Bayağı büyük ya. Bayağı çılgınca.
Son küp burada bir yerde dedi. Onu kaldırdı. Ona zaten gerek yoktu ki.
I'd guess that must be. We'll need to get all three of these.
Ya öldürdüm işte be.
Give up while you still can.
Şurada kapı var. Kapının şeyle, küple alakası yok. Okey. <clears throat> Burada ne var? Bir tane sandık var sadece. Peki, fena değil. <clears throat> Suyu bu şekilde indirdiğime göre nereye küp koydu? Hayır, bu değil.
We'll need to get all down in order to reach the
Oh. Bu da değil. Bunu açamıyorum gibi gözüküyor. Elimdeki bütün küpleri harcadım değil mi? Sanki başka bir yere daha küp bıraktım burada diye hatırlıyorum ama kapıyı açmak için kullandığım var galiba bir tek. Yeterince hızlı olursam başarabilir miyim? Başaramam. Geri gidip küp almam lazım. Şimdi en alt kata indim mi? İndim. En alt katla işim yok. O zaman no. Bu değil. Şurada bir yere küp bırakmış olabilir miyim?
Hani gireceğim kapı burada. O yüzden problem yok herhalde. Evet, problem yok.
We'll need to get all three of these bridges down in order to reach the pump control.
Bunlar tek atıyor ya. Aa. Yok mu ateş üflemeniz? Aa. Tamam. Şu an elimde kaç tane var? 2. Şunu da alacağım. 3. Sonra köprüleri indireceğim.
That was easier than I expected. I'm glad you were here to do all the hard work. Now we can finally see about getting those boilers started.
Okey. Bu adam demişti ki 3 köprüyü de indirmemiz lazım. Ya al, 3'ünü de indirdim. Ne olacak şimdi? Hiçbir şey. Yani öyle. Fantezi. Sanırım karşı tarafa geçmem için demişti onu. Aa.
Okey. İyi, fena değil. Şurada var mı bir şeyler garip falan? Ne bileyim, girecek çıkacak, lootlayacak. Yokmuş. Okey, üstte de bir şey yoktu. Buradan devam edebiliriz o zaman. Şimdi kazanların her birine birer tane küp yapıştıracağız. Bu taraftakini alacağım.
That seems to have done it. Good. It took longer than I hoped, but at least it's finally done. Look out! Another steam centurion!
I'll try and make this quick. Ah!
Öldün, çık.
Wow, that's impressive.
Var mı özel bir şeylerin? Sandığın var.
I'm going to head back upstairs and see if the reading room has steam.
Asansör varmış.
If so, it will be a simple matter to release the book.
Ha, böyle kalması gerekiyor çünkü diğer türlü bar makineleri çalışmıyor. Hadi bakalım. Manyak la bunlar. Her şeyi bulmuşlar abi. Her şeyi bulmuşlar ya. Hem yaratılışa ait şeyleri, hem Daedra'lara ait şeyleri.
Yes, it worked. The steam's flowing. Now, it should be as simple as... At last. I hope it was worth it.
Biliyorum canım. Diğer kitabı bitirmiştim o zaman. O gördüğüm yer sonuydu demek ki.
Apis Tolari Akume'nin gizli ilmini öğren. Wow. Wow. Şuna atlayacağım. Ben gerçekte böyle bir yere girsem bu arada garanti olarak kusardım ya. Şimdiden bir garip oldum yani. Hop bir de ne güzel atladım. Ana. Allah cezanızı versin. Ha, şimdi orası açıldı. Çok acayip lan. Her yer kitap ya. Adam bütün evreni buraya kaydetmiş. Hoştu lan. Adam bütün evreni buraya kaydetmiş. Parşömenler, kitaplar. Wow. Diğer kısma geçiyoruz. Yukarı çıkıyormuş gibi hissettim ama düz gidiyorum. Aşağısı açılacak değil mi? Yo. <clears throat> Komple açıldı be. <clears throat> Hay babaannenin.
Give up while you still can.
Al. Mutlu oldun mu? Ay. Beklemediğim anda şey oldular, biraz da ödüm koptu. Bölüm 1'e dönüş var. İlginç bir kitap. İlginç bir kitap. Okumamışım daha önce. Alayım. Bunu at. Bak böyle yapıdaydı o gelen şey de işte.
Bölüm 3. İşte güçlü olmak çok iyi ya. Güçlü olunca şakır şakır bitiriyorsun. Ne işkence var ne başka bir şey. Pırlanta gibi ilerliyoruz.
Come on, let's see what you're made of.
Bak. Ha şu yer. Bak saplıyorum ya. Ne kadar kolay be. Hayat güçlü olunca çok daha güzel oluyormuş. Biraz şey biraz. Aha. Aa dur lan, şuradan atlayamaz mıyım karşı? Neyse hadi belamı aramıyorum. Nereye gidiyorsun? Bir yere gidiyor.
You won't get away.
Oyo. Oğlum hiç ummadığım yerlerden çıkıp korkutuyorsunuz bak. Hoş değil yani. Şunu alayım. Büyük kitabı. Merhaba. Öldün. Çık. Nereye gittiğim hakkında hiçbir fikrim yok. Sadece gidiyorum.
Come on, let's see what you're made of.
Öldürmüyorum. Direkt gidiyorum bölüm 4'e. Allah'ından bulsun. Bu neymiş? Aedra ve Daedra. Bildiğimiz bir kitap tabi.
İlginç. Uzakta düşmanım varmış gibi gözüküyor. Kara kitap mektup yazma sanatı. Ne yapıyorum? Yazıyor muyum? Yazdım herhalde.
You thought to reject me, and yet here you are.
Neredesin lan? He, burada.
Your journey towards enlightenment has led you to my realm, as I.
Haklıydın birader. Ben orada sana posta koydum biraz ama işte kusura bakmayacaksın.
You have entered my realm. You have sought out the forbidden knowledge that only one other has obtained. You are dragonborn, like Miraak before you, a seeker of knowledge and power. All that he knows, he learned from me. I know what you want. To use your power as Dragonborn, to bend the world to your will.
Yani bir miktar. Ya ben aslında ne bileyim birkaç tane ev aldım.
Here, then, is the knowledge you need, although
O evlerden birinde mesela kıçımı devirip yatmak istiyorum. Derdimiz olmasın, tasamız olmasın.
you did not know you needed it.
Mevzu o yani.
The second word of power. Use it to bend the wills of mortals to your purpose. But this is not enough. Miraak knows the final word of power. Without that, you cannot hope to surpass him.
Allah Allah. Ona da mı sen öğrettin lan?
Miraak served me well, and he was rewarded.
Bunun isteklerini yerine getirmiş.
I can grant you the same power as he will, but all knowledge has its price.
Seni de onun gibi güçlü yapacağım. Ama tabii ki hepsinin bir şeyi olacak dedi. Hani karşılığı. Ne istiyorsun lan?
Knowledge for knowledge.
Ha.
The Skal have withheld their secrets from me for many long years. The time has come for this knowledge to be added to my library. I know you will.
Satacağım ya.
And then I will give you the knowledge
Ama Miraak'a yardım ediyorsan harbi puştun şerefsizin tekisindir bu arada.
you seek. Send the Skal Shaman to me. He holds the secrets that will be mine.
Peki. Tamam, öyle yaparım. Şunlara gözüm gitti ya. Ne oluyor şimdi? Ejder Doğan gücü, alevi, ayazı. Gücü. Ne bu? <clears throat> Dragon Burst falan filan. Frost shot, total more damage. Unrelenting Force. No. Ejder Doğan alevi, Dragon Bird Flame, Fire Breath'i güçlendiriyormuş. Tamam, bunu alayım. Aldım. Lost mu? Ha, bir tanesini seçebiliyorum herhalde. Mesela bak şunu alayım. Flame gitti. Güç geldi. Şimdi güç gitti. Alev geldi. Okey. Solstheim'e dönebiliriz. Savaş içerisindeyken kitabı açmak aptalca dedi. <clears throat> Oğlum nerede savaştayım ben? Şimdi önceki kitaba geri mi döneceğim ya? Ay senin yapacağın işi be. Al dönüyorum al. O iki tane bırakmıştım, onları öldürüp geri geleceğim. Böyle de bir hayat işte. Bak ikisi de burada. Lan. Var mı başka? Yok. Mis. Hadi gidelim. <clears throat> Güzel. Her kitabın farklı bir mevzusu var.
Evet, şimdi gidebilirim. Götür beni.
What happened? What did you see? Different people have very different experiences when reading these books. You're still acting surprisingly sane, too. What did he have to say? Ah, what secrets could they have worth keeping from old Mora? Sounds like a bargain to me. Hermaeus Mora learns some fascinating new ways to skin a horker, and you become the second most powerful dragonborn that ever lived. Well, that gives me a lot to think about. We need to get back to Tel Mithryn. I have some ideas about how to locate more of these black books.
Okey. Kolay gelsin. Daha fazla kara kitabı nasıl bulacağını öğrenmek amacıyla bir şeyler bir şeyler yapacakmış.
What was that? Well, that gives me a
Öyle dedi. Aa, bu Miraak'ın ejderi. Nereye düşeceksin?
glorious.
Konuşamadı be. Tüh. Miraak ölüm emrimi vermiş. Ya benim ya yanındakinin, artık hangimizin bilmiyorum. Öyle bir yazı geçti, kayboldu. Miraak'ın ejderiydi bu az önce. Öldü tabii ki. Yani. Ver gücünü bana, ver. Ya. Miraak Bey. Ejderinin de içinden geçtim Miraak Bey. Ne öğretti o bana? Bandwheel. Şu. Neyin var başka? Yıldırma. Dream Vitality. Tamam, diğerleri çok da önemli değilmiş. Peki. Bildiğim bir şehir gezdik.
I wonder if a dragon could be captured alive. It would make a
Güzeldi. Ben şahsen eğlendim. Yol şurada. Şu tarafta ne var onu bir merak ettim. Bakayım hemen. Bir şey de yokmuş canım. Böyle sıradan. Okey. Bu bölümde buraya kadar olsun. Kızıldağ şu mu lan acaba? Şeylerin savaş verdiği. O zaman savaş burada döndü.
Ve muhtemelen kar elfleri de şu anda bulunduğumuz şehirde bayağı hüzne uğradılar. Çünkü adamlar tam biz bunların içinden geçelim artık, yeter çektiğimiz bu acılar dediklerinde <clears throat> ortadan kaybolmuştu şeyler. Dwemer'lar. Neyse. Bu bölümde bu kadarmış. Bakayım çeşitli görevlerde bir şey var mı? Yok. Bir sonraki bölümde Storn ile konuşarak üçüncü kelimeyi öğrenmek amacıyla Skaal'a ait bilgileri Hermaeus Mora isimli bilgelik ve kader Daedra Prensine vereceğiz bu bilgileri. Bakalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.